Herkese merhaba. Umarım sağlığınız yerinde, keyfiniz yerindedir. Ee, salgının ikinci ayını da doldurmuş bulunmaktayız. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı atamızı anma gününden önce e, bir video çekip durum değerlendirmesi yapalım dedik. Evet, pandemi kavramıyla e, dünya Mart ayında tanıştı. Bizler de on bir Mart iki bin yirmiden beri yeni hayatımıza giren kavramlarla beraber yaşamayı bir miktar öğrendik. Ee, koronavirüs, yeni koronavirüs ile birlikte bütün gerçeklik ve dünya algımız bir şekilde değişti. Düzenimiz değişti. Sadece bizim bireysel düzenimiz değil, kurumların, devletlerin çalışma şekillerinin birçok sosyal hayatında, formatında değişiklik oldu. Bu tabii duygu durum sistemimizde etkiledi ve duygulanımlarımız, dünyaya bakışımız biraz değişti. Ee, öncelikle bu bir bizde travmatik etki yaptı. Tabii travma nedir? Ee, Yunanca'da yara demektir ama e, bu bir saldırgan ve çaresizlik hissiyle bırakan bir durum haline geldi. E, tabii yeni kavramlarımız var. Sosyal mesafe, sosyal izolasyon, işte karantina, sokağa çıkma yasağı gibi gibi gibi. Biliyor muydunuz ilk karantinanın dünyada bin yüz yirmi yedi senesinde Venedik'te cüzzamlı lepralı hastalara uygulandığını? Evet, çaresizlik duygumuzla hepimiz bireysel yöntemlerimizle başa çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü bu durum yabancı olduğumuz bir durum. Belki kitaplardan, romanlardan, filmlerden, dizilerden e, bu distopik şeylere alışıktık ama başımıza ilk defa geliyor. E, kendimize sık sık şunu hatırlatmamız gerekir ki bu bir dönemdir ve her dönemin bir sonu vardır. E, Covid'in de bizim için e, bir sonu olacaktır. Peki şimdi karantinada acaba en sık ne gibi ruhsal yakınmalarla biz karşılaşıyoruz? Öncelikle en sık kafa karışıklığını görmekteyiz. Bu kafa karışıklığı konsantrasyon bozukluğuna malumunuz yol açıyor. Korku, öfke, suçluluk duyguları, hisleri, uyuşukluk, tükenmişlik, tükenmişlik hisleri, bir nevi yas, matem e, duyguları ve kaygıya bağlı e, uykusuzluklar biz görebiliyoruz. Peki karantina döneminde en sık görülen psikiyatrik rahatsızlıklar nedir diye bakacak olursak tabii ki stres bozuklukları, akut stres bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, majör depresif bozukluk, yaygın anksiyete bozukluğu ve uyum bozukluğunu bunlar arasında sayabiliriz. Şimdi psikokoronaya, yani psikoronaya bir tekrar göz atalım ve hangi dönemlerden neler neler yaşamışız ona bakmaya çalışalım.
Öncelikle Psikorona'da bir şok dönemi yaşadı dünya. Bu şok döneminde insanlar işte bu salgın Çin'de ortaya çıktı, Ee, hızla yayılıyor, her yere yayılacak, çok çok insan ölecek, dünyanın yarısı ölecek, bizim ailemizin de çoğu gidecek şeklinde e, düşüncelere kapıldılar. Ondan sonra şoktan sonra inkar dönemi geldi. Ee, yok canım, bu e, virüs bize ulaşmaz. Bizim ülkeye ulaşana kadar bir çaresi bulunur, bir aşısı bulunur. E, ya da bu virüs bir uydurma canım, bu biyolojik silah e, gibi gibi dünyanın oyunu gibi e, ifadelerde bulunuldu. Bazı bilim adamları bile buna katıldı. Ya da bu virüs sadece yaşlıları etkiliyor e, gibi bir inkar sürecinden geçti e, dünya. Ondan sonra bir öfke dönemi geldi. İşte dış ülkeler yüzünden oldu, bu Asyalılar yüzünden oldu, onların garip yeme şekillerinden oldu e, şeklinde bir dönem yaşadık. Resmi veriler bizden saklanıyor. E, ben neden, ah ben neden bu dönemde dünyaya geldim gibi e, söylemlerle sık karşılaştık. Ondan sonra depresyon dönemi yaşadık. E, bu dönemde işte muhtemelen ben de hasta olacağım, e, işimi kaybedeceğim, kariyerimi kaybedeceğim, ailemin çoğu bireyini kaybedeceğim. E, krizin etkileri çok uzun sürecek, iki bin yirmi beşe kadar sürecek, dünya hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak gibi gibi söylemler, düşünceler oldu. Ve sonra karar verme dönemi geldi. Karar verme döneminde ben bu salgından nasıl korunabilirim? Hijyenimi nasıl arttırabilirim? Sosyal mesafemi nasıl koruyabilirim? E, hijyen alışkanlıklarımı nasıl değiştirebilirim? Çalışma düzenimi nasıl yeni normale, yeni dünyaya uydurabilirim? E, gibi gibi düşünceler oldu ve son olarak kabul etme, kabullenme ve dahil olma dönemi geldi. Burada işte yeni normal kavramı, yeni sosyal yaşam, korunmalı sosyal yaşam modeli geldi. Yeni çalışma düzeni, işte evden çalışmalar, ofise belki bir iki gün gitmeler, üç gün evden çalışmalar, sosyal hayatta yeni düzenlemeler.